Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut AMCANIZ. Bugün bir BMW yakalamışım. Aman aman cayır cayır yani. Böyle bir şey yok. Hatchback, götü kısa, baba tertemiz. Ekstra bir şey var mı oğlum? Bu yabancılar neden ekstra ekstra hiçbir şey yapmıyorlar ya? Bir şey mi yok oldu orada? Hiçbir şey olmuyor. Bakalım. Aynen hiçbir şey olmuyor. Bir de şuradan bakalım. Heh. Para yaktı. Bu ne oldu? Hayır, harbiden hiçbir şey yapmamışlar ya. Bu kadar üşengeçliği olamaz diyecektim baba bak. Gördün mü? İyi, oğlum o ne güzel bir basış lan. Çok iyi basmışlar. Bir de arabada kamber de var. Aa, şeker insan, ben bunu görmemiştim. Neyse. Demek ki şöyle hafiften bir çıkalım bakalım neler yaşayacak. Sonra kamerayı zaten şey yaptırık. Araba dönmüyor ki. Biraz daha ileri çekeyim. Hayır hayır hayır. Bak bak. Hacı abi bir saniye. Giderse ben giderim ha bununla beraber. Alır alır giderim. Arabanın nasıl? Altı yok mu lan bunda? 5 var. Çok saçma bir şey yapmışsın var ya. Oğlum araba 6'yı istiyor. Arabada 6 yok diyorlar ya. Nasıl bir şey? Dur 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 dur. Ama bir dakika. İki sağ sol yaptırtmıyorsun, kendine gel be. Sağ solda direkt şey yapıyor ha. Abuk subuk egzantrik hareketler yapıyor. Araba gitmiyor biliyor musun? Ne oldu bu arabaya, bir şey olmuştur kesin. Yok aslında hiçbir şey olmamış. Gel babacığım bakayım seni biraz düşürelim şöyle. Oyun gitti. Geldi geldi geldi. Alttan bir yerden de şey indiriyorduk ama. Bu drift Silmiş. Ayarında gidersek diye düşünüyorum. Çiçek gibi yemin ediyorum var ya. Oğlum bu arabada nasıl altı olmaz lan? Ay. Ah. Sakin sakin. Bakacağız şimdi. Altı yok. Şu an şaşırtıcı bir şey. Koskoca BMW'de altı yok. İyi mi? Bence değil. Aslında yan vermiştim ama o yemedi. Olur öyle şeyler ya. Arada olur tabii canım. Direksiyon kontrolü çok sıkıntılı bu araba. Zaten 5'ten sonrası yok. Ben anlamadım ki. Ne yapacak? Sen dur, sen dur. Oraya da bir duralım. Baba tehlikeli sürüşler yaşıyoruz ama ayarında gitsek bence tatlı olur ha. Sanki bir şey kesiyorlar içeride ha. Niye böyle oldu? Kesiciye girince değişik şeyler yapıyor. Bak. Hayır hayır hayır. Tamam oğlum, sakin ol. Bunun nasıl otomatiği olmaz ya? Ya otomatik.
Tamam tamam tamam, sakin sakin. Bir daha dön, bir daha dön. Hadi tamam, bastık işte. Bir daha dönme dönme dönme. Baba drift arabasıyla yola çıkan arkada Ünal Duran var ha. Haberiniz olsun. Ha, otomatik kendi atıyor lan. Ben de diyorum ne yapıyor? Bakayım 5'ten sonra 6 var mı? Bakıp göreceğiz. Yok babacım bak. Le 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 le. Pata pata pata. Bak. Koskoca BMW D. Atmıyor da vicdansız. E baba ne yapıyorsunuz? Anlatın bana. Ben böyle iyiyim ha. Şu an seri üzüldüm. 6. vites yok diye. Ama sonra geri düzelebilir, belli olmaz. Gözümüzü aldı ha. Kişilere geldik hadi bakalım. Ya şu arabanın 6. vitesi olması lazım ki araba bağırsın. Burada böyle bağırmadan gidince sıkıntı oluyor. Nasıl ya? Drift arabası diye bize verdiklerine bak. Oğlum ey, göz göre göre girdik adamın şeyine. Babacım affet be. Hakkını helal et. Drift arabası. Bak hele ya.
Aa. Drift atsaydım daha tatlı oğlum ya. Daha gitmez bu araba. Pata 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 pata. Döküntüsüne şimşek bir arada. Şimşek McQueen. Oğlum ne tarafa kıracağız biz direksiyonu? Bak hele ya. Yok ya, ben mi geçeceğim? Geliyorum geliyorum, az kaldı. Dayanın. Demek ki fren bu işe yarıyormuş ya. Onu öğrenmiş oldum. 185'ten başka basmıyorsun, sen nasıl bir arabasın ya? Abi drift diye mi öyle acaba? Üf, ulan denize bak ha. Baba değişik bir ses var. Eksantrik. Hiç hoş olmasa da, hiç hoş olmasa da bir hoş ediyor yani. Tabi egzoz varken bunu yapmak. Bu araba buradan geçmez, geçmez. İçeriden de iyi oluyormuş ha. Dişliği bozacağız şimdi ya. Şanzımanı alacağız elimize.
Orada taş makinesi kalkıp iniyor böyle. Şimdi taş makinesini bilmeyenler olabilir. Boş ver. Bilseniz de pek bir önemi yok. Anladınız mı? Nereye geldik? Şuradan yukarı çıkış var mı? Ben şuradan çıkayım baba. Ah be. Baba el freni mi? Oğlum tamam. Ah. Lan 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 lan. Bir yere girdim ama yol nasıl güzel biliyor musun? Aa böyle böyle. Gidiyoruz bakalım. Nottingham first. Geçmem mi geçirdim teşekkürler. Selametle. Ne yapacağımı da şaşırdım. Ya senin yapacağın nasıl sarıyor biliyor musun? Neyse orayı kaçırdık.
Bre vicdansız. Hadi be oğlum, hadi be. Acelemiz var, hadi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. 4'e değil la 0'a. Hey, hey, hey. Bye.